Kırma zeytini yapıyoruz şimdi. Yeşil zeytinlerden yapıyoruz. Çekiç yardımıyla.
Şey olsa, taş olsa daha iyi belki.
Evet, taşla daha iyi olabilir. Uygun bir taş bulunursa. Çekici de güzelce yıkadık. Zeytinlerimizi kırıyoruz ve mikamıza dolduruyoruz. Ben kırma zeytini daha çok seviyorum diğer zeytinlere nazaran.
Biraz acemiyiz.
Evet. Bu kadar parçalamadan da yapabiliriz.
Allah Allah.
Evet, biraz önce bana diyordun.
Bak bu güzel bak.
Evet, o güzel. Tek vuruşta yaparsak daha iyi oluyor. Kırma zeytinimizin suyunu değiştiriyoruz. Ağız kısmına bir elek koyunca daha rahat oluyor. Suyunu döktük.
Tadına bakmak ister misin? Yarım var bak şurada.
Evet, bu şekilde. Olmuş mu? Bence olmuş.
Olması olmuş.
Yani tam bu şekilde de yenebiliyor ya, hafif acı.
Hı hı. Zaten hafif acıyken yapmak gerekiyor. Biraz daha suyun üstünde çok beklerse eriyebilir. O ihtimal de var.
Evet, aynen. Erime zamanı. Ve üstünü geçene kadar suyla doldurup kapağını.
Yarın şey yapabilirsin.
Tamam.
Zaten
Artık zeytinimiz olmuş. Ne kadar oldu biz bunu satalı?
2 haftayı geçti.
Aynen. Suyu sık değiştirseniz daha çabuk olur.
Biz 3-4 günde bir değiştirdik.
Yani her gün değiştirilebilir. Ve kapağını sıkıca kapatalım. Zeytinimizi tatlandırma aşamasına geçiyoruz. Bunun için son kez suyunu döküyoruz. Bir 6-7 kere değiştirdik. 2 güne bir, 2 haftadır falan bu şekilde. Daha da erken yapabilirsiniz. Suyunu sık değiştirmek daha çabuk yememizi sağlayabilir. Eğer daha uzun vadede olmasını istiyorsanız suyunu daha söyleyemedim. Daha geç değiştirebilirsiniz.
Bayağı tatlanmış.
Evet, bayağı tatlanmış. Şimdi buna
Ya,
hazır su. En son artık içinde bekleyeceği salamura suyunu hazırlarken hazır su kullanıyoruz.
öyle herhalde.
Ya da çeşmeden doldurup suyu bekletebilirsiniz. Dinlenmiş su koyabilirsiniz. Çünkü suyun içindeki klor zeytinimizi eritmesin diye. Biz
Soğuk normal şu an.
Normal koyalım. Biz hazır su kullanıyoruz.
Çok, çok, çok soğuk değil ya.
Aynen. 10 litrelik mikaya kuruyoruz. Yani tamamen dolu olmadığı için salamura tuzumuzu da tam doldurmadık. Tamamen dolu olsaydı 10 litreye 2 bardak. Yani 5 litrelik şuna mesela 5 litreliğe bir bardak kullanacağız birazdan. Bu kırma zeytinimiz.
Hı hı.
Şunu koy, şu az değil mi? Az ol. Ha, tamam. Evet, yani 1-2 bardaktan bir parmak kadar eksik koyuyoruz. Yani 5 litrelik mikaya bir su bardağı salamura tuzu, yani kaya tuzu kullanıyoruz. Kapağımız bu şekilde içe doğru olursa turşularda, zeytinlerde daha iyi olur. Gerçi bizim tamamen dolu olmadığı için zaten zeytinler altta. Eğer böyle bir kapağınız yoksa şöyle bir turşu aparatı da kullanabilirsiniz. Ara ara sallayıp tuzun her yerine ulaşmasını sağlayacağız. Altına da böyle bir kap koyarsanız kenarlarından sızma olursa yeri batırmaz. Zeytin tatlandırırken kavanozun içine, mikanın içine koymak için limon hazırlıyoruz. Limonu güzelce yıkadık. Sonrasında ince ince dileceğiz. Bu şekilde ince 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 doğruyoruz bir limonu. Ve bir süzgece alalım. Bunu mikaya koyduğumuz limonların kokmaması ve çürümemesi için yapıyoruz. Yarım çay, bir limona yarım çay bardağına yakın küçük bir çay bardağı tuzu döküp iyice karıştırıyoruz.
Limonu iyice emmesi için, limonun tuzu iyice emmesi için bu dökülen tuzu tekrar üstüne alabiliriz, tabağa dökülen tuzu. Bu şekilde 2 gün bekleyecek. Ara ara karıştıracağız ki tuzu limona iyice yedirelim. 2 gün sonra tatlandıracağımız zeytin bidonuna, kavanozuna, her ne içine koyduysak limonlarımızı da ilave edebiliriz. Bu şekilde yaparsak limonlarımız çürümez ve kokmaz. Evet. Hazırladığımız 2 gün tuzla beklettiğimiz limonları da kırma zeytin bidonumuzun içine ilave ediyoruz. Ağzını güzelce kapatıyorum. Sonra şöyle bir yuvarlayalım. Hem tuzları erisin hem limonlar karışsın. Bu şekilde hazır. Evet, buradan geçen seneden olan zeytinlerimizi görüyoruz. Yuvarlama, kırma ve çizme zeytinler, çizik zeytinler. Yani hala çok güzeller. Bunu sofra için hazırlayacağım şimdi. Yani hepsine biraz zeytinyağı ilave edebilirsiniz. Özellikle şu önce yuvarlamayı yapayım. Siyah zeytinden yaptığımız videosunu da çektiğim, paylaştığım siyah zeytin. Buna sadece zeytinyağı koydum. İsterseniz biraz üzerine kekik gezdirebilirsiniz. Ekşi seviyorsanız biraz da limon dilimi ekleyebilirsiniz. Bu yuvarlama zeytinimiz. Biz özellikle kızımla bayağı ekşi seviyoruz. O yüzden burada nar ekşisi kullandım var. Limon tuzu ya da limonla. Mesela kırma zeytinimizi limonla yapalım.
Zeytinyağı koymuştum sanırım ama biraz daha koyayım. Özellikle kekikli çok seviyor kızım. Ben de severim. Ben burada nar ekşisi kullanacağım. Birazcık pul biber katabilirsiniz. Acı seviyorsanız daha fazla koyabilirsiniz tabii. Zeytin yağı, nar ekşisi ve pul biber var. Bu üzerine koyacaklarınız tamamen sizin zevkinize kalmış. Burada yine bir çizme zeytinimiz var. Onun için bunu bir günden önceden yaparsanız daha iyi olur. Çünkü limon tuzu koyacağım. Bunun içindeki limon tuzu böyle az bir şey koysak yeterli. Turşu tadı veriyor ve ben o tadı seviyorum. O yüzden limon tuzuyla zeytinyağı ilave ettik. Biraz kekik. Böyle. Kapağını kapatıp bir gün önceden, bir iki gün önceden hazırlarsanız daha iyi olur. Çünkü içindeki limon tuzu erisin diye. Bu şekilde sofraya koyarken de bir sallarsanız daha iyi olur. Evet, zeytinlerimiz sofraya konmaya hazır. Yapacak olanlara şimdiden afiyet olsun. Canan Karatay hocamızın da söylediği gibi zeytin sağlıktır. Hani çekirdeği bile kullanılıyor birçok yerde. Zeytin yaprağının, çayının şekeri düşürdüğü söyleniyor mesela. O yüzden zeytinsiz kalmayalım. Sağlıklı günler dilerim. Hoşça kalın. Videomu beğenip abone ol yazısına tıklayıp zil simgesindeki tümünü işaretlerseniz sevinirim.